Kışın en tatsız sorularından bir tanesi. Nasıl gireceğiz şimdi buz gibi yatağa? Puffy'nin uzaktan aynı yüzeyde iki tarafı farklı ısıtan yeni yatağı Teknoterm bu sorunu çözdü. Çözdü çözmesine ama bu alışılagelmemiş deneyime dikkat çekmek, bunu yaparken de satışları artırmak gerekiyordu. Biz de ısı değişimlerine dair farkındalığı yükseltecek ve telefonla ısı kontrolü yapmayı teşvik edecek bir kampanya tasarladık. Havalar soğudukça ısıtan indirimler. İşe her bir şehrin hava durumuna özel hazırlanmış indirim kodlarını reklam kreatiflerimize yerleştirip sadece o şehrin sakinlerine göstererek başladık. Ancak bir şartla. İndirim kodu sıcaklıklar günlük tahminin altına düştüğünde aktif olacaktı. Bu yüzden sıcaklığı ölç, indirimi kap eylem çağrısını kullandık. Ve müşteriler şehirlerindeki hava durumunu takip ederek kampanyamızla interaktif bir iletişim kurmaya başladılar. Web sitemize girilen indirim kodlarını I P adresinden aldığımız lokasyon bilgisi ve bu defa anlık olarak güncellenen hava durumu skriptimizle eşleştirdik. Böylece özel indirimleri sadece o şehirden girenlerin hava belli bir derecenin altındaysa faydalanabileceği şekilde ayarlamayı başardık. Kampanya sürecinde bir nokta dokuz milyon kişiye ulaşan reklamlarımız dört yüz elli dokuz bin etkileşim aldı. Aranma hacmimiz ise yüzde dört yüz otuz dokuz arttı. Bu kampanyada sadece yüz bin lira harcayarak bir buçuk milyon lira ciro elde ettik ve on beş R O A S değerine ulaştık. Bu sayede müşteriler telefonla ısı kontrolü deneyimine alışırken indirim kazanmış, biz de onları interaktif bir şekilde kampanyaya dahil ederek satışları artırmış olduk. Şimdi herkes için Puffy ile iyi uyku vakti.